İnsan fıtraten mükerrem olduğu için hakkı arıyor. Lakin bazen batıl eline gelir, hak zannederek alır koynunda saklar. Hakikati kazarken ihtiyarsız dalalet başına düşer, hakikat zannederek alır başına giyer. İşte reenkarnasyon da böyle batıl bir meseledir ve asla İslam'ın ve Kur'an'ın malı değildir. Buna rağmen esefle ve üzüntüyle görmekteyiz ki bir kısım bedbahtlar televizyon televizyon gezerek bu batıl meseleyi hak gibi göstermeye çalışmakta ve maalesef insanları aldatmaktadırlar. Bilhassa bu bedbahtların içinde bir kısım ilahiyat profesörlerinin de olması bizleri ayrıca üzmekte ve ümmetin dinini korumakla mükellef olanlar bunlar mı diye bizleri düşündürmektedir. Bu eseri hazırlamaktaki amacımız reenkarnasyonun batıllığını ispat ederek Müslümanların imanını bir tehlikeden kurtarmak ve bu batıl meseleyi hak gibi anlatan sözde profesörlerin asıl yüzlerini göstererek onların diğer şerli fikirlerinden ümmeti Muhammed'i muhafaza etmektir. Yani mesele sadece reenkarnasyon değildir. Mesele aynı zamanda bu fikri savunanların İslam'dan ve imandan ne kadar uzak olduklarını beyan ederek ümmet-i Muhammed'i onlara karşı uyarmaktır.
Reenkarnasyon Yanılgısı isimli bu eserimizde reenkarnasyonun asla mümkün olamayacağı 2 kere 2 4 eder kat'iyetinde ispat edilecektir. Tevfik ve inayet Allah'tandır. Reenkarnasyon ruh göçü demektir. Ruhun insan öldükten sonra başka insana geçmesi ve başka bir bedenle dünyaya gelmesidir. Buna tenasüh de denilir. Reenkarnasyonun mümkün olamayacağı meselesini dört başlıkta inceleyeceğiz. İlk önce Kur'an'a bakacağız ve Kur'an bu konuda ne diyor, bunu öğreneceğiz. Daha sonra hadislere bakarak bu konuda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir beyanı var mıdır? Bunu araştıracağız. Daha sonra ise bu konudaki İslam alimlerinin görüşlerini inceleyeceğiz. Acaba onlar bu konuda ne demişler? Ve daha sonra da reenkarnasyonun aklen ve mantıken mümkün olamayacağının delillerini beyan edeceğiz. Zira bir meselenin hak olabilmesi için ya Kur'an haber vermeli ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan bahsetmeli ya İslam alimleri o meselede ittifak etmeli ya da en azından o mesele akla ve mantığa uygun gelmelidir. Eğer Kur'an'ın haber vermesi bir kenara, Kur'an ona karşı çıkıyorsa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan hiç bahsetmiyorsa, İslam alimleri onu küfür sayıyorsa ve akıl ve mantık da onu reddediyorsa, artık bu meselenin batıllığı güneş gibi ortaya çıkmış demektir. İşte bizler bu dört başlık altında reenkarnasyonun batıllığını kat'î olarak ispat edeceğiz. Şimdi Kur'an'ın bu meseleye bakışına geçiyoruz.
Nihayet onlardan, müşriklerden birine ölüm gelince, Rabbim beni dünyaya geri döndür. Ta ki yapmadan bıraktığımı tamamlar, iyi iş işlerim der. Hayır, bu söylediği boş bir laftır. Onların arkasında ise yeniden dirilecekleri güne kadar berzah vardır. Mezkûr ayet-i kerime reenkarnasyonu çok açık bir şekilde reddetmektedir. Şimdi ayet-i celileyi tahlil edelim. Onlara ölüm gelince ne diye dua etmeye ve yalvarmaya başlarlar? Cevap: bir daha dünyaya geri dönmek ve dünyadayken terk ettikleri salih ameller işlemek isterler. Onlara müsaade edilir mi? Cevap: hayır, müsaade edilmez. Peki onların bu istekleri hakkında ne buyrulur? Cevap: bu söyledikleri boş bir sözdür buyrulur. Peki onların akibetleri ne olur? Cevap: dirilme gününe kadar beklemek üzere berzah adı verilen aleme götürülür. Acaba ayet-i kerimenin beyanları bu kadar açık ve net iken nasıl olur da bir Müslüman reenkarnasyona inanabilir ve reenkarnasyona inanana nasıl Müslüman denilebilir? Reenkarnasyonu savunanlar ruhun kemal bulmak için bu dünyadaki macerasına başka bedenlerle devam ettiğini iddia ederler. Halbuki tefsirini yaptığımız ayet-i kerimede günahkâr olarak ölenler terk ettikleri salih amelleri işleyebilmek için izin istemekte, yani reenkarnasyonculara göre kemal bulmak için izin istemekte ama onlara izin verilmemektedir. Demek reenkarnasyoncuların iddiaları tamamiyle Kur'an'a zıt ve muhalif olan bir görüştür.
Ayet-i kerimede geçen ve kıyamete kadar onların kalacakları yer olarak bildirilen berzah ise ölen ruhların kıyamete kadar bekledikleri alemin ismidir. Dünyaya gelmeyen ruhlar alem-i ervahta beklerken dünyaya gelmiş ve ölümle bedenini terk etmiş ruhlar alem-i berzahta beklemektedirler. Alem-i berzah adeta ahiretin bekleme salonudur. Netice olarak diyebiliriz ki Mü'minun suresi 99 ve 100. ayetler tenasühü açıkça reddetmektedir. De ki, size vekil kılınmış olan ölüm meleği canınızı alacak, sonra döndürülüp Rabbinize götürüleceksiniz. Günahkârları bir görseydin, Rablerinin huzurunda başları öne eğilmiş olarak şöyle derler: Ey Rabbimiz! Gördük ve işittik. Şimdi bizi geri çevir de salih bir amel işleyelim. Çünkü biz artık kesin bir şekilde inanıyoruz. Eğer biz dilemiş olsaydık her nefse hidayetini verirdik. Mezkûr ayet-i kerime de tenasühü reddetmektedir. Şimdi bu ayet-i kerimeyi tahlil edelim. Günahkârlar boyunlarını öne eğmiş olarak Allah'tan ne isterler? Cevap: dünyaya bir daha gönderilmek ve salih ameller işleyebilmek. Peki salih amel işleyecekleri hususunda neyi delil gösterirler? Cevap: artık hakkı gördüklerini ve hakikati işittiklerini delil gösterirler ve bundan sonra artık batıla dalmayacaklarını bildirirler.
Peki onlara ne cevap verilmiştir? Cevap, istekleri reddedilmiş ve eğer biz dilemiş olsaydık her nefse hidayet verirdik denilerek her nefsin hidayet bulmasının murad-ı ilahi olmadığı beyan buyurulmuştur. Hani ölümden sonra ruh başka bedene giriyordu? Halbuki ayet-i kerimenin açık ifadesiyle onların bu istekleri reddedilmektedir. Hem hani ruh başka bedene girerek kemal buluyordu? Halbuki eğer biz dilemiş olsaydık her nefse hidayetini verirdik. Ayetinin açık beyanıyla her nefsin hidayet bulması murad-ı ilahi değildir. Evet, Cenab-ı Hak her kulunun hidayet üzere olmasından ve kemal bulmasından hoşnut ve razı olur. Ancak her kulun illaki kemal bulmasını Allahü Teala murad etmemiş ve kullarını iman veya küfrü seçme hususunda serbest bırakmıştır. Bu hakikate Kur'an'ın şu ayeti işaret etmektedir. Ve de ki, o hak Rabbimizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkâr etsin. Zaten eğer Allahü Teala her kulunun hidayet bulmasını murad etseydi, her nefse ölmeden önce hidayet verebilir ve ruhların onlarca beden değiştirmesi gibi uzun bir seyahate gerek kalmazdı. Ancak böyle olsaydı, imtihanın açılması ve cehennemin yaratılmasının bir manası olmazdı. Netice olarak diyebiliriz ki, Secde suresi 11, 12 ve 13. ayetler tenasühü açıkça reddetmekte ve ölümden sonra bir daha dünyaya gelmenin mümkün olmadığını beyan etmektedir. Artık kim bundan sonra tenasühe inanırsa, mezkûr ayeti ve Allahü Teala'yı tekzip etmiş olur. Herhalde insan olan da bu yaptığından utanır ve aklı varsa bundan titrer.
Zalimler şöyle diyecekler: Ey Rabbimiz! Bizi yakın bir zamana kadar ertele de senin davetine uyalım ve peygamberlere tabi olalım. Onlara denilir ki, sizin için hiçbir zeval, ölüm yoktur diye daha önce yemin etmemiş miydiniz? Bu ayet-i kerimede açık bir şekilde tenasühü reddetmekte ve tenasüh fikrinin batıllığını ortaya koymaktadır. Şöyle ki, tenasühü savunanlar kendileri için bir zeval ve ölümün yok olduğuna inanmaktadırlar. İleride de açıklanacağı üzere tenasüh fikrinin temelinde uzun asırlar boyunca dünyada yaşama arzusu vardır. Onlara göre ruhları başka bedenlerle defalarca bu dünyaya gelecek ve bu dünyadan hiç ayrılmayacaklardır. Yani inançlarına göre onlar için bir zeval yoktur. Şimdi ayet-i kerimenin onlara verdiği cevaba bakalım. Onlara denilir ki, sizin için hiçbir zeval, ölüm yoktur diye daha önce yemin etmemiş miydiniz? İşte bu ayet-i kerime adeta onların yüzüne bir tokat vurmakta ve şöyle demektedir: Hani siz ruhunuzun başka bedenlerle defalarca dünyaya geleceğine inanıyor ve buna yemin ediyordunuz? Hani sizin için bir son yoktu? O halde niçin şimdi ecelinizin ileriye tehir edilmesi için yalvarıyorsunuz? Hadi gitseniz ya dünyaya, niçin gidemiyorsunuz? Demek ruhlar öyle başıboş değiller ve diledikleri gibi bu dünyaya gelip gidemezler. Acaba tenasühe inananların o andaki hallerini ve yüzlerinin şeklini hayal edebiliyor musunuz?
Onlar orada şöyle feryat ederler: Ey Rabbimiz! Bizleri çıkar. Yaptıklarımızdan başka salih bir amel yapalım. Onlara denilir ki, size düşünecek olanın düşüneceği kadar bir ömür vermedik mi? Hem size uyarıcı da gelmişti. O halde tadın bakalım azabı. Çünkü zalimleri kurtaracak yoktur. Bu ayet-i kerimede tenasüh fikrini açık bir şekilde reddetmektedir. Şöyle ki, tenasühe inananlara göre insan kemal bulmak için defalarca bu dünyaya gelmekte ve seyr-i sülûkünü tamamlayıncaya kadar bu seyahat devam etmektedir. Halbuki ayet-i kerime onların bu görüşlerini reddetmektedir. Şimdi ayet-i kerimeyi tahlil ederek bu reddi görelim. Onlar niçin dünyaya bir daha gelmek istiyorlar? Cevap: salih amel işlemek, yani kemal bulmak için. Peki onlara izin veriliyor mu? Cevap: hayır. Peki izin verilmeme gerekçesi olarak ne gösteriliyor? Cevap: onların düşünecek ve salih amel yapabilecek kadar bir ömre sahip oldukları ve ayrıca kendilerine uyarıcılar geldiği ama onların buna rağmen salih amel işlememiş olmaları. Demek ki kemal bulmak için bir daha bu dünyaya gönderilme yoktur. Eğer öyle olsaydı onların salih amel işlemek için bir daha bu dünyaya dönme arzuları kabul edilirdi. Halbuki ayetin çok net ifadesine göre bu istekleri reddedilmiş ve onlar bir daha dünyaya gönderilmemiştir. Ayet-i kerimenin bu kadar açık beyanına rağmen hâlâ nasıl olur da tenasüh kabul edilebilir?
Biz bu ayetlerden habersiz olanların tenasühe inanmasını bir derece anlayabiliyor ve cehaletlerine veriyoruz. Tabi cehalet özür değildir. Lakin Kuran'ı bildiğini iddia eden sözde profesörlerin bu görüşü savunmalarını anlayamıyoruz. Acaba onlar bu ayetleri hiç görmüyorlar mı? Ya da amaçları üzüm yemek değil de bağcıyı mı dövmek? Yani onlar bu milletin itikadını bozmak için tutulmuş kişiler mi? Bizim aklımıza başka bir şey gelmiyor. Çünkü değil bir profesör, Kuran'ı az bir şey okuyan kimse bile tenasühün Kur'an'a bütün bütün zıt olduğunu anlar. Peki onlar nasıl anlayamıyorlar? Bizce anlıyorlar ve hakikati çok iyi biliyorlar. Ama dediğimiz gibi onlar başka bir şeyin peşinde. Onlar ilk ölümden başka orada bir ölüm tatmazlar. Mezkür ayeti kerime insanın ölümü sadece bir kere tadacağını haber vermekteyken tenasühçüler insanın defalarca ölümü tattığını ve her defasında başka bir bedenle bu dünyaya geldiğini söylemektedirler. Şimdi Kuran'a mı inanacağız yoksa tenasühçülere mi? Ayrıca şunu da merak ediyoruz. Acaba tenasühü savunanlar bu ayeti hiç görmüyorlar mı? Gerçi daha evvel söylemiştik. Onlar tenasühü inandıklarından dolayı savunmuyorlar. Onların derdi başka. Onların derdi sadece bu ümmetin imanını çalmaktır. Onlar ilk ölümden başka orada bir ölüm tatmazlar ayet-i kerimesi o kadar açık ve nettir ki tahlile ihtiyaç duymuyor ve bir sonraki ayeti kerimeye geçiyoruz.
Onlar ki gayba iman ederler. Bu ayetin beyanıyla bu dünya imtihan için yaratılmıştır ve imtihanın sırrı da gayba iman esası üzerine cereyan etmektedir. Yani iman hakikatlerini görmeden inanmamız istenmektedir. Başka bir ifadeyle Cenab-ı Hak bu dünyayı kim iman edecek ve kim iman etmeyecek sırrının açığa çıkması için yaratmış olup kullarından gayba iman etmelerini istemiştir. Halbuki bedenden çıkan bir ruh için gayb kalmamakta ve o ruh bütün iman hakikatlerini bizzat müşahede etmektedir. Yani melekleri, mükafatı ve azabı görmekte ve kendisi için imtihanın sırrı bozulmaktadır. Dolayısıyla bu dünyaya tekrar dönmesinin hiçbir manası yoktur. Ve madem manası yoktur, o halde dönüşüne elbette izin verilmeyecektir. Kuran'ı Kerim'de ölüm ve dirilişle ilgili birçok ayet-i kerime vardır. Bu ayetlerin hiçbirinde ruhun başka bir insana veya başka bir mahluka geçtiğini gösteren bir ifade yoktur. Buna karşı tenasühü reddeden ayetler oldukça çoktur. Bizler bu altı ayeti yeterli görüyor ve sizleri sıkmamak için daha fazla ayet-i kerimeyi delil getirmeye gerek duymuyoruz. Zira daha üç kapıyı daha çalacak ve tenasühü ilk önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, sonra İslam alimlerine ve daha sonra da akıl ve mantığa soracağız. Bizler bu kapıyı kapatmadan önce tenasühü reddeden diğer Kur'an ayetlerinin bir kısmını vereceğiz. Dileyenler bu ayetlerin tefsirlerini mütalaa ederek tenasühün Kur'an'ın ruhundan ne kadar uzak olduğunu görebilirler. Nisa 18, En'am 93, Secde 11, Münafikûn 10-11, Mü'min 45-46, Mümtehine 13, Nisa 97 ve mükafatın ve cezanın ölümden hemen sonra olduğunu beyan buyuran diğer bütün ayetler tenasühü reddetmektedir.